Anadolu'm, Asya'dan Avrupa'ya salınan bir nazlı gelin. Anadolu'm, sabah serini, çiğ tanesi memleketim. Anadolu'm, şahin bakışlı yiğitler, keklik sekişli güzeller diyarı. Anadolu'm, umudum, usum, namusum.
Anadolu'm kan içinde, bir hançer yarası göğsünde, üzerinde karanın en karası bulutlar. Anadolu'mun ateş düşmüş her yerine, savruldukça tutuşur, savruldukça yanar.
Hangi yürek dayanır bunca zulme? Biz ki ecdadı kahraman bir milletiz. 16 devlet kurduk tarih boyunca. Esaret görmedik, görmeyeceğiz.
Karadeniz üstünde bir gemi. Karadeniz üstünde bembeyaz bir umut. Gelen Bandırma vapuru. Karadeniz, Karadeniz olalı taşımadı böyle bir gururu. Güvertede deniz gözlü bir adam. Saçları başak başak Anadolu tarlaları. Yüreğinde bir ulusun cesareti. 19 Mayıs sabahı Samsun'a ayak bastı.
Zulme dayandık. Karanlık ayaz gecelere, yağmur misali yağan kurşunlara, İngiliz'e, İtalyan'a, Fransız'a, acıya ve açlığa dayandık. Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta, namluda tek kurşun, cephede tek vücut olup dayandık.
Nice Mehmetler, Aliler, Ahmetler, isimsiz binlerce yiğit, yaşları çocuk, yürekleri cengaver, geride analarını, sevdalarını, kundakta bebeklerini bırakarak koştular ölüme kucak açarak. Kara bulutlar sardı gökyüzünü, gökten yağmur değil, kurşundu yağan. Kan sızıyordu topraktan. Koptu acıdan da acı bir çığlık. Ahmet'i, Ali, Mehmet'i vurdular. Vatan sağ olsun.
Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Yandı ciğerimde yavrum, buna ne çare.
Ova, bayır, dağ, taş direndi. Dicle, Fırat, Kızılırmak direndi. Gökte uçan kuş, tarlada başak başak buğday direndi.
Davrandı Anadolu'm. Genç, yaşlı, kadın, kız, kızan. Namluyu kurşun diye çekip yüreklerine, yürüdü düşman üstüne.
Bir Eylül sabahı İzmir, Ege'nin nazlı gelini. Bükmüş boynunu, duvağında ateş, duvağında kan, duvağında Yunan'ın eli. Duman tütüyor İzmir üstünde, kan içinde İzmir, ateş içinde. Tek yürek, tek yumruk oldu Anadolu, indi düşman üstüne. Şahin bakışı bir efe gibi İzmir, döktü düşmanı denize.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip bana. Kanım feda olsun güzel vatana. Kader böyleymiş ey garip bana. Kanım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Asla batmayacak bir güneş doğuyor artık. Adı Cumhuriyet. Uyanıyor Anadolu toprağı, dağlar çiçekleniyor. Vurun ağalar, vurun beyler sazın teline. Ankara'da seymenler şahlanıyor.
Bizler ki her karışı kanla sulanmış bir vatanın evlatlarıyız. Bizler ki yılmaz, yıkılmaz bekçileriyiz Cumhuriyet'in. Bizler ki bu Mayıs sabahında da savaş açtık. İhanete, zalimliğe, karanlığa ve de cehalete.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçileriyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son değişmez ifadesidir. Gelecekte hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve inkılapların yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığı geçmek için bütün zorluğu yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Ne mutlu Türk'üm diyene.